Abicim, şarkıya devam et, çikolatayı kazan. Affet beni bu akşamüstü.
Bilemem.
Saçma sapan.
Cümlelerden.
Evet, çikolata kazanmak isteyen var mı? Çikolata kazanmak isteyen. Tatlısından. Kaçıyorum ben o zaman. E hadi görüşürüz o zaman. İyi günler. Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan ha? <laughs> Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Bugünkü videomuzda insanları fenomen yapacağız. Adeta bir fenomen matik gibiyim. Gördüğünüz gibi orada iki adet çikolatamız var. Çikolata. Buradaki çikolataları eğer trafikteki güzel kardeşlerimiz, abilerimiz söylediğimiz şarkılara devam edebilirlerse çikolataları onlara vereceğiz. İkram edeceğiz. Ha, bilemezsek yine veririz. Çünkü biz bonkör bir adamız. Burada iki tane var. Cepte de üç dört tane daha var. Yani paraya kıydık gençler. Demem o ki gençler, video başından bu güzel içeriğe bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdiden like atanlara teşekkür ediyorum. Sizi daha fazla bekletmeden videoya geçebiliriz gençler. Hayda. Şarkıya devam et, çikolatayı kazan.
Şarkı?
Beni sen nasıl terk ettin?
Vallahi onu bilmiyorum.
Bırakıp.
Yemin ederim onu bilmiyorum.
Tamam, senin için bir tane daha söylüyorum o zaman.
Bildiği bir şey söyle de bari.
Saçma sapan
Cümlelerden.
hayatımı mahveden.
Cümlelerden.
Neydi devamı? <laughs> Ben de unuttum devamını. Buyur abicim, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Şey mi, YouTube kanalı mı?
Yarısın. Aynen.
Ne adı?
Vera Motovlog.
Vera.
Vera Motovlog.
Tamam.
Artık bir fenomensin. Kendini Instagram'da görürsün.
Eyvallah. Ne zaman attı?
Vallahi üç dört gün atarım. Sen takipte al.
Tamam. Tamam.
Hadi abi görüşürüz.
Biraz daha erken ol.
Kendine iyi bak. Evet gençler. İlk çikolatalımız güzel abimize gitti. Bakalım ikinci çikolatamız kime gidecek? Şarkının devamını ben de unuttum ha. Halbuki binlerce kez dinlemişimdir. Şimdi yeni geldi aklıma. Hayatımı mahveden gülmelerden. Neyse gençler, bakalım. Şu an abi iki lira zarardayız. Yaz abi. Şaka lan şaka. İnsanlara ikram etmek zarar değildir gençler. Fıtı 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 fıtı. Bakalım gençler, burada çikolata sahibine kavuşabilecek mi? Bekliyoruz bakalım. Güzel bir araba bulursak yanına yanaşabilecek. Oo.
Şarkıya devam et, çikolatayı kazan. Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları.
Ne yapıyorsun sen onu?
Gelmedi mi? Şarkının devamı. Başka bir tane sorayım.
Ne soracaksın?
Tamam. Sen ne biliyorsun?
Ne iş arayacaksın?
Ben sana direkt bence çikolatayı veririm abi. Afiyet olsun. Zam gelmiş buna da. iki lira olmuş.
İki buçuk lira yazıyor.
iki buçuk lira mı?
Hı.
Ben iki liraya aldım. Kârdayız o zaman.
Ben de çocuğa verip çocuk sevdim.
İyi iyi. Çocuk sevindirdik.
Ne abi kaçlık bu?
yüz yirmi beşlik abi.
Bir de zamanında altı yüz lira var benim. Gençliğimizde.
Bu mu? Ha sizde.
Bizim zamanımızda.
Aman abi dikkat. Abi görüşürüz, iyi günler. Evet gençler, abimiz kesin şarkıyı biliyordu ama söylemedi ve bu beni çok kırdı. Hemen çikolataları yerlerine tekrar koymak lazım gençler. Çikolata önemli. Dur. Şurada sağa çekeyim, giderken koymayayım. Giderken biraz zor oluyor. Hop şuraya bir tane yerleştirelim. Hop. Şuraya da bir tane yerleştirelim. Tamam. Bu gidişle çikolata bitecek lan. Hayır şimdi adam adama çikolatayı gösteriyoruz bir kere. Hani şarkıyı <laughs> şarkıyı söyleyemese bile hani artık o çikolatayı vermen lazım. Yoksa ayıp olur yani. Yakışmaz bu bize. O yüzden bakalım. Kaldı üç çikolatamız. iki burada, bir cepte. Bakalım bu çikolatanın sahibi bugün kim? Bu abimiz sanki çikolatayı götürecekmiş gibi. Abicim şarkıya devam et, çikolatayı kazan. Ne diyorsun?
Vallahi mi diyorsun?
Tamam.
Şarkı.
Fincan kahvem hatırına saydım.
Bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Nuk aşkım. Komplo orduların gardiyanları, hadi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Kaçıyorum ben o zaman. E hadi görüşürüz o zaman. İyi günler. Ama değil de çikolatalar da burada biraz yamuldu sanki ha. Vallahi millete yamuk çikolata veriyoruz ha. Neyse. Bakayım biraz. Neyse abi boş ver. Çikolata çikolatadır. Erimiş olsa bile ben alırım yani. Onu biraz erimiş çikolatayı da böyle açarken böyle bir adamın eline yapışır ya. Sonra böyle diye böyle elini yalarsın. O bile güzel ya. Ben severim abi. Çikolatanın her türlüsünü. Yani erimiş olması biraz zor yediriyor ama affetmem yani. Her türlü gömerim. Bakalım burada çikolatamızı sahibine kavuşturabilecek miyiz? Sahiplendirebilecek miyiz?
Abicim, şarkıya devam et, çikolatayı kazan.
Ne demek o?
Ben yoruldum hayat.
Gelme üstüme.
Diz çöktüm dünyanın. Namert izin, hadi abicim, afiyet olsun. Ee, reis, reis hemen cam kapattı ya. Az konuşsaydık be reis. Neyse, senin canın sağ olsun. Evet gençler, kaldı mı? Bir çikolatamız kaldı. Bir tane çikolatamız kaldı. Onu da buraya koyuyoruz. Gençler o kadar çikolata dağıttık. Yani kusura bakmayın da bir like atın be. Yani like atanların şimdiden o ellerine sağlık, o ellerine öperim onların. Gerçekten onlara ben ne diyorum biliyor musunuz? Sen diyorum adam gibi adamsın diyorum. Abi, abi şarkıya devam et, sana çikolata vereceğim.
Ha?
Şarkıya devam et, sana çikolata vereceğim.
Anlamadım ki.
Şarkıya devam et, çikolatayı kazan.
O ne ola?
Şimdi diyorum ki affet beni bu akşamüstü.
Devam.
Devam et, devam et. Sen çikolata istemiyor musun? <laughs> Abi bunlar nasıl dilenciler ya? Şaka gibi ya. Adam anladı ki sen benimle dalga mı geçiyorsun anladı. <laughs> Ya, yani mevzumuz dalga değil abicim. Tamamen iyi niyetli yaklaştım. Hani şarkıyı bilmese bile verecektim çikolatayı. Ama yani dedi, elini yaptı gitti adam. Ulan çikolata ikram ediyoruz. Hani muhabbet olsun diye de işte, işte dedi ki bir iki şarkıya devam et falan. Bildiğin şaka matik. Hani arkamdaki araba da bir garip. Adama çok çikolata tutuyorum. Adam çikolata mı almıyor? Arkamdaki araba bunu görüyor. Sonra gidiyor adama para veriyor abi. Arkamdaki araba da, onun da aklından şüphe duyuyorum gerçekten. Neyse gençler, konudan şaşmayalım. Birazcık gerildik. Aynı bir sapan yayı gibi böyle gerildim gençler. Ama şimdi yavaştan salıyorum kendimi. O pozitif enerjimizi tekrardan topluyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Ha, şuraya yapayım. Hop. Evet gençler, bakalım burada çikolata yemek isteyen bir arkadaşımız var mı?
Evet, çikolata kazanmak isteyen var mı? Çikolata kazanmak isteyen. Tatlısından. Hiç mi? Sadece şarkı söyleyeceğim. Devam ederseniz çikolata sizde. <laughs> Tamam hadi. Hadi al al. İyi hadi tamam hadi görüşürüz. Hop çikolatamızı koyalım. Millet tok gençler ya. Milletin karnı tok gerçekten. Ölüyordum sandım ya.
İstek parça var mı?
İstek parça var mı? Ben sana şöyle yapayım. Şarkıyı bilirsen çikolata vereyim. Ha?
Kanka beni atacaksın değil mi vloguna?
Bilirsin bilirsin hadi.
Beni vloga atacaksın değil mi?
Dur ileri çek. Arkanda araba var. Dur ileride sana yapacağım. Dostum şarkıyı bilirsen sende.
Tamam.
İki tane yok, bir tane kaldı artık, bölüşüp yersiniz ha.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Şarkı
Bir kadın çizeceksin.
onun gibi bırakıp gitmeyecek.
Saklayıp gömeceksin.
Kimseden senden başka.
Ki senden başka. Hop.
Biz bunu yarıya bak en büyük Beşiktaş.
Afiyet olsun. En büyük Beşiktaş mı?
Aynen.
Hadi bakalım.
Görüşürüz, eyvallah.
<laughs> Yavaştan gençler. Ben spora doğru kaçıyorum. Gideceğim birazcık halter kaldıracağım. Basacağım kardeşim. O bisepsleri, omuzları her yeri böyle şişireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Ama like atmayanlara çok gıcığım.